Savulun ulan serginin önünden oturaklı bir müşteri geldi. Buyurun, ey karpuz var.
Will you ask him who is Mr. Adem here?
Buyur, bana mı bir şey dediniz?
Mr. Amerikan Başkonsolosluğundandır.
Ha.
Adem Zengin adında birini arıyoruz.
Ne yapacaksınız Adem'i?
Adem Bey'e Amerika'da vefat eden amcasından miras kalmış.
Ya, demek mirasa kondu.
Amerika'da sahiden amcası varmış herifin, gördün mü?
Adem'in mi amcası varmış?
Adem oğlumuz benim kiracım mister, yakınımız olur, anlat ona, benim yakınım.
He says that Mr. Adem lives here.
Is it possible to see him?
Adem Bey'i nerede bulabiliriz?
Adem... Hay aksi şeytan!
Dün gece kovdum desene Hacı Baba!
Ben mi kovdum? Tövbe tövbe! Kızımı istemeye gelmedi mi? Şahitsiniz!
Ulan hacı, yatacak yerin yok senin. Şirkettedir, hesabını kesmeye gidecekti. Ben götürürüm sizi.
Hoş! Sen kim oluyorsun? O benim damadım sayılır.
Doların kokusunu aldın değil mi?
Size zahmet olmazsa bizi oraya götürür müsünüz?
Aman efendim, rica ederim, zahmet ne demek elbette! Amerika'ya hizmet bizim için büyük şereftir. Ha, inci geliyorum.
Please.
Hep kolladık salağı, şimdi biraz da o bizi kollasın.
Tabii değil mi?
Beni de götürün, göreyim aslan Adem'imi. Oh canım evladım, sevaptır.
Selamün aleyküm Halil abi.
Ulan neredesin? Aramadığımız yer kalmadı seni.
Sabaha parkta ettim. Mahalleye gidemem. Şükran'ı gördün mü?
Hacı bir güzel sopa çekti. İyi de oldu. Önüne gelene fingir demesin.
Bana bir kahve.
Sayın müdürüm.
Senin ne işin var lan burada?
İlişiğimi keseceğim sayın müdürüm.
Müdürüm deme bana. Hesabını kes, defol.
Uşağını kovuyor sanki. Koş yalvar bari.
Sayın müdürüm affedin.
Defol! Deli mi edeceksin sen beni be?
Evleneceğim.
Başlatma şimdi evliliğinden ha!
Buyurun.
Amanın yandım.
Gel yavrum, gel kaçma. Gel bir de alnından öpeyim seni. Ha işte benim sevgili damadım Adem Bey. Ha bak bu Mister Saat ha Amerika'dan miras getirdi.
How do you do, Mr. Adem?
Kim bu ya?
Amerikan konsolosu. Dolar milyoneri oldun Ademciğim.
Tabii bizi unutmazsın artık.
Ah canım evladım!
Adem, Adem çok yaşa! Adem, Adem çok yaşa! Amerika çok yaşa! Amerika çok yaşa!
Allah Allah!
Adem, Adem çok yaşa! Adem, Adem!
Ne oluyor Allah aşkına?
Adem'e Amerika'daki amcasından miras kalmış.
Miras mı kalmış, ne kadar?
Koskoca Amerikan konsolosu ayağına geldiğine göre hesap edin artık.
O herif Amerikan konsolosu muydu? Ne iş yapardı bunun amcası?
Madenci derdi de biz inanmazdık.
Petrol mü yoksa?
Altın mı, elmas mı, onun gibi bir şey.
Bu herif milyarder o zaman. Nerede oturuyor Adem Bey?
Bizim mahallede oturur.
Güzel, gel benimle.
Adem'i kovdunuz ya müdür bey.
Kim kovdu? Ben mi? Şaka yaptım canım.
Ha.
Çabuk hemen Menan Bey'e telefon edin, yönetim kurulunu toplantıya çağırın.
Bastır.
Elmas madeni.
Yavulun, yavulun, sıkıştırmayın, yol verin Adem Bey'e.
Evladım gel şu yanağından öpeyim. Hafize teyzeni unutmazsın değil mi? Ha? Unutma.
Hiç dikkat etmemiştim. Basbayağı yakışıklıymış.
Tebrik ederim Adem Bey.
Ne zaman bey olduk muhtar?
Türkiye'nin yetiştirdiği mümtaz insan milyoner Adem Bey'e muhtarınız olarak mahallemizin anahtarını vermekten şeref duyuyorum.
Teşekkür ederim. Bu anahtar nereye açar?
Manevi anahtar Ademciğim, kalbimizin anahtarı.
Manevi, evet.
Arkadaşlar, bugünün mana ve önemi üzerine kısa bir konuşma yapmak istiyorum arkadaşlar. Amerika'dan Adem
Şimdi hapı yuttuk.
Niye?
Bu muhtarın lafı bitmez, sıkıştım altıma işeyeceğim.
kardeşimize gelen milyarların mana ve önemini anlatmak isterim.
Git işe.
Nereye gidiyorsun canım?
Biliyorsunuz arkadaşlar, müttefikimiz
Yahu bırak oğlanı altına işeyecek.
Altıma edeceğim ya.
Amerika
Kişi var.
Gitmeyin, gitmeyin çocuklar, Adem Bey işeyecek.
Yavulun, durun, durun.
Allah nazarlardan sakla ya Rabbi.
kalkmıştır. Adem Bey kardeşimize kalan milyarlar, ambargonun kalkması, bu musluğun açılmasının mana ve ehemmiyetini taşımaktadır. Musluğun yeniden akması iktisadi hayatımıza büyük bir ferahlık getirecektir. Musluktan akan milyarların mahallemize de bulaşacağı Adem kardeşimiz gibi
Tam fırsat. Götürelim.
Beni bu işe karıştırmayın müdür bey.
ferahlatacağı bir hakikattir. Bugün mahallemizde bir umumi helal yoktur. Bir hastane, bir fabrika, bir
Sayın müdürüm.
Ademciğim, canım kardeşim.
baraj yoktur. Adem kardeşimize nasip olan Amerikan yardımıyla
Tebrikler elmasım.
Nereye?
eserlere ser
Şirkete.
Kovuldum ya.
katabiliriz arkadaşlar.
Hangi hayvan kovdu seni?
Sen kovdun ya sayın hayvan, müdürüm. <laughs>
Ben mi? Şaka yaptım Ademciğim.
Şaka evet.
<laughs>
Kalkınma hamlesine başlayacaktır arkadaşlar.
Bir tane bakayım hele ne kişiymiş bu.
Bu mutlu olay hepinize kutlu olsun.
Durun çocuklar, durun.
Adem yok!
Nerede bu oğlan ya? Siz de o tarafa bakın.
Adem! Oğlum! Sevgili damadım!
Adem Bey kardeşim.